Evet şu an şu anda Ankara'dayız. Defi hacetini yaparken elektrik akımına kapılan Raşit Bey ile beraberiz. Olay nasıl gelişti? Hemen öğrenelim. Raşit Bey tam olarak nasıl gelişti olay? Her yemekten sonra ben mahalleye çıkar dolaşırım. Evet. Her yeme akşam yemeğinden sonra çıkar dolaşırım. Hem yürüyüş olur, hem de başka şeyler olur. Ee, bu, buradan dolaşırken ben mahallenin hepsini işaretlerim. Gezdiğim bölgenin hepsini işaretlerim. 10 metrede bir durur işerim ben. Nasıl yani? 10 metrede bir dururum. Gide, gittiğim güzergaha işerim ki kokudan bir daha kimse o benim güzergahıma giremesin diye. Kendi bölgemi işaretlerim. Nasıl bir şey Mahallede. oldu? Mahallede. O 10 metrede bir dururum. işerim, işe işe giderim. Arkadaşlar da bilir burası benim bölgem. burası Rasim'in bölgesi. Bur buraya girmeyelim diyelim. He o gece geldim. Burada dolaşırken sıcak da vardı elimde. İçimden çok... Şimdi benim tutamama gibi de bir özelliğim var. ...küçük yaştan beri, 7 yaşında başladı önce yatak ıslamasıyla başladı. Tutamamın problemi olduğu için de bulduğum yere... ...hiç yer seçmedim, hemen indirip e ederim efendim. Bu Buradan geçiyordum, trafoyu ben çok severim. Yanında dolaşmasını da, bu işaretlere bayılıyorum. Buraya geldim, burada tam şu duvarın oraya... ...başladım yapmaya. Bunu yaparken bir anda bütün... bir ...ses geldi önce, büzüzük diye. Bana titreme geldi. Bütün etrafın mahallenin ışığı söndü. Bütün keçören söndü aşağı. Karanlık kaldı keçören. Karınca buradan ışık bir ışık mı maç çıkmaya başladı. Dedim ara uzaylılar mı geldi? Buraya yaparken bende bir kaşıntı olmaya başladı. Karıncalanma hissettim. Aşağı taraftan bana vuruyor. Karıncalanma içimden bir şey böyle kalktı. Kafamı aşağı çevirdiğimde alev çıktığını gördüm. Alevi görünce bir anda bir daha Aktivasyona geçemeyeceğim aklıma gel, iki elimle hemen yapıştırdım. Yapışmamla ellerim tutuşması, ellerim de yapıştı. Yani şöyle kaldım. Deriler birbirine yapışınca böyle kaldım. Ellerimi çekmek derken trafo'ya koştum, yüzüstü yere atladım. Ee, ellerim yandı. Her yere taşa vurarak söndürdüm ellerimi. Her şeyimi baygınlık geçirdim tabii. Arkadaşlar geldi, beni hastaneye götürdüler. Yüzünüzde de yanıklar zaten. Her yerimde var. Bu yığımın yarısı yanık kaşımın yarısı yanık. Allah'tan daha büyük bir hasar kalmadı. ama... Ha, anladım tam olarak ne demek Anlatabiliyor muyum? Evet, evet. onu, onu anladım. Artık yolun sonu yani. Ama şu anda yapmıyorsunuz bildiğim kadarıyla. En azından mesajımızı verelim buradan. Artık yapamıyorum. <laughs> Tıkalı çünkü. Simsiyah durumda. Her benim olduğum gibi. Tıkalı, kas katı. Hep aynı şekilde duruyor. Hiçbir oynama yok. Hissiz. Anladım. Evet. Yani bir odunu yakmışsınız da... ...simsiyah kömür halinde... Onu tam olarak anladım. Çok ayrıntıya girmeyelim isterseniz. Evet. Çok ciddi bir dram yaşamışsınız herhalde. Evet. Çok, çok... ciddi dram. İçin içinde hala yanıyormuş. Nasıl yani? Yani rüzgar estiği zaman bir dumanlanma oluyor. Efendim nasıl olacak şu an? Orman yangını da öyledir. Ağacın içten, dipten, dipten yanar. Rüzgar demişken hemen bir konuya da gireyim bizim bir arkadaşımız var Mahmut. Benim çocukluk arkadaşım. O da kuma yapıyor. Benimle sidik yarışına girer sürekli. Mahmut buradan da beni izliyorsa selam olsun. Mecazi anlamda herhalde. o ciddi anlamda. Ciddi anlamda sidik yarışına giriyoruz. Her cumartesi saat 7'de Tunalı İlmi Caddesi'nde sidik yarışımız var bizim. Sabah 7'de Sabah 7'de boş oluyor. Yukarıdan Tunalı İlmi'nin oradan Karum'a kadar. Karum'un arkasından o Kulu parka şimdi geç kazılı oralar. Çukur, çukur Ağaçlar maaşlar hep gidik. Oradan e, e, or oraya arkaya doğru Sheraton Oteli var ya. O evet. Hilton mi? O Arjantin Caddesi'ne kadar sidik yarışındayız. Kimse görmüyor mu vatandaşlar? Görüyorlar. Vatandaş tepkili. Ayıp ayıplamıyorlar mı? Olur. Vatandaş tepkili. Beyefendi yapmayın o zaman. Hayır canım bu yani arkadaşımla eğleneceğim benim. Or oraya gidiyorum. Mesela kaç durak üst üste işeme? Ben mesela 10-12 giderim. Ben ta Re Reşit Karit'in Nene Hatun aşağı inip o e, büyük kolejin orada kadar gidebiliyorum Tuna'nın başından. Yürüyerek gidiyorsunuz. Yürüyerek 10 metrede bir işiyerek. Sidik yarışı. Rüzgara karşı zor oluyor ama. Çok ciddi enteresan hobileri barındırıyorsun. Gelen alma, gelmeyen almadı ya. Benim başıma gelmeyen almadı. Beyefendi. Siz... Ya benim başıma gelmeyen almadı bu bu sevdada. Ama artık yapmıyorsun. Ben mesela Boğaz Köprüsü'nden de yaptım. Ben aklına gelecek her yerden yaptım. <laughs> Ankara'lıyım. Şehir değiştirip yaptığım oluyor ya. Yani başka şehre otobüsten gidiyoruz iki arkadaş. Oralarda da yaptığımız oluyor. İstanbul'da mesela Boğaz Köprüsü'nde yaparken beni aşağı Boğaz köprüsünün aşağı bir, bir oluyor ki. O onu yaparken beni tır çaktı bana. Nasıl yani? Tır vurdu yandan. Ya, ya tır koydu bana. Ölüm tehlikesi atlattınız onu. Atlatıyorum oğlum. işte sürekli ölüm tehlikesi atlatıyorum. Ha bu arada bir şey daha öğrenmiş olduk. İnsanoğlu her gün yeni şeyler öğreniyor. Ee, i̇drar iletkenmiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Yani o kadar bir mol geçti ki benim idrardan. Nasıl o kadar iletken onu da anlamadım yani. O kadar bir şey. Bütün Ankara Keçören'in şebekesi geçti benim üzerimden yani. Şebeke benden girdi çıkacak yer bulamayınca içeride patladı. Yani geçmiş olsun bir daha da yapmamanızı umuyoruz artık. İnşallah da yapmazsınız. Ama şimdi Allah şimdi bir daha geldi. Evet. Ee, yine yapacağım. Yapmayın beyefendi en azından kubunuza gidip yapın da. Hayır buraya yapacağım siz de çekin. Yok biz çekemeyiz öyle bir şey. Çekin habere katkım olur. Yok bunları kötü örnek olmaz. Tam bunun altına işleyeceğim ha. Efendim başınıza bir şey gelebilir. Bak bak tam ölüm terekesinin altına işleyeceğim. Bunu, buna işleyeceğim bak. Ben bu, bu saatten sonra karışamayacağım. Yok ben hiç bu olaya da ön ayak olamam beyefendi.